Şimdi gözlerini iyi aç ve izle.
Sen insan olamazsın. Hayır, hayır, bunu yapmış olamazsın.
Ben bir şey yapmadım. Mehmet'in bana kurduğu oyunun sürpriz bir finale ihtiyacı vardı. Sadece onu ekledim.
Hayır, bu gerçek olamaz. Kesinlikle inanmıyorum. Yani bu gerçek değil değil mi? Böyle bir şey yapılmadı. Bu görüntüler yalan değil mi?
Öldü. Öldü kızım. Öldü. İkinci baharın dün gece itibariyle son buldu. Siz dün gece benim oğlumu öldürtmeye çalışırken ben de senin kocanı öldürttüm.
Hayır. Bir dakika, hayır. Bunlar sahte değil mi? Sahte gerçekten. Gömmüş olamazsınız değil mi?